Yok. Çünkü bak araç bu taraftan bu tarafa bayağı bir neredeyse 45 derece dönmek zorunda kalıyor. Tamam mı? Ama hani nasıl dıştan içe girdik demin makas atmayı öğrettik ya. Dışta kalırsam ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Dıştan içe girince.
Apex tanıma yöntemi değil mi hocam bu? Konu başlığı koyalım ona göre, evet.
Apex'i anlatıyorum evet. Şu anda sıfır ya. Viraja girişi anlatıyorum.
Evet. Apex yöntemi.
Eğer dıştan girersem, bak demin dikti değil mi? Oradan öyle girmek zorunda kaldım. Dıştan içeri girdiğim vakit bak bir sürü şey olacak. Bak şu anda aracım dönmüş değil mi hemen hemen? Değil mi? Apex dediğimizde virajdaki en sert nokta. Aracın gelebileceği en sert nokta. Şu anda örneğin bu duba. Hani farklı duba koydum ya. Şimdi burada aracın diyelim atıyorum örnek veriyorum. Arkadan savruldu. Arkadan savrulmada araç böyle dışarı doğru itilir ya. Ama bak alanım var. İçerideyim. Arkadan savrulmaya karşı da kurtarmak için dıştan içe girmen lazım. Dıştan dışa girsem hocam ne olur? İşte arka attı, marka attı, dışarı çıktı direkt bariyere sürtersin.
Sağa girersin.
Anladın değil mi? Ama burada bak benim bu kadar kurtarma alanım var. Biz bu alanda bir sürü şey yapacağız. Teknik yapacağız ki dar bir yer. Tamam. Yani sana şöyle söylüyorum. Dıştan içe girmek, apex noktasına girmek en mantıklı olanıdır. Çünkü senin hataya karşı kurtaracak bir metrajın da olur. Ama dış şeritten girersem, hani hepsini gösterdik. İçeriden çok dik kalıyor, dışarı atar zaten. Orada örneğin burada bulduğumuz 35'i orada 20 olur. Anlatabiliyor muyum? Yönü çok farklı bir yerde çünkü. Ama dıştan girersem ne olur? Ya bunları böyle anlatan adam yok biliyor musun? Basit aslında. Al işte. Dıştan girersem ne olur? Abi ben buralardayım ya. Şurada hafif bir kıç attı mı çattı zaten direkt bak gördün mü? Yani bariyer mantıklı değil. İçeride bir sürü yerim var. Sağ tarafı açmış oluyorum. Apex birincisi doğru alandır. Bu dediğimi anladın değil mi? Doğru alan Apex'tir yani. Tamam mı? Kurtarabilecek alanım var. Diğerlerinde ya çok sert girersin, içeriden girersen direkt dışarı itilirsin, kabul etmez. Aracın yönü çok düz ve 45 derecelik bir dönüş var. Burada yatık bir dönüş var. Yaklaşık 20 derecelik, 30 derecelik. Dereceyi düşündüğün zaman adam burada dıştan içe girmeyi tabii buluyor. Doğru buluyor ve kurtarma alanım var. Bura anlaşıldı değil mi?
Anladık hocam.
Şimdi o zaman girişlerde ne yapıyormuşuz? Dıştan geliyormuşuz, limitimizi buluyormuşuz, deniyormuşuz. Örneğin şu an 30 falan, tamam mı? Geldim. Abi 30'a döndüğünü biliyorum. Çünkü 34 bulduk burayı. 34-35 bulduk. Dedim anladın mı? Ve ben bu viraja girerken artık korkmuyorum.
Anladım hocam.
Fakat şunu söylüyorum. Virajdayken hızını tartamazsın. Biraz da böyle hissederek. Hani o hızı artık gördün ya 34-35. Ama baktığın zaman çünkü biliyorsun biz anlık kafayı çevirdiğimiz zaman beyin çizgimiz bozuluyor. Tamam, anlaştık mı? Hiçbir zaman bakmıyoruz.
Anlaştık hocam.
Yarışta en büyük kural her zaman gideceğin yöne bakmaktır. Gideceğin yöne bakarsan tam ortasını da buluyorsun. Tekniği bildiğin için bilmem neyi de buluyorsun. Tamam mı? O yüzden viraj dışına çıkmıyorsun. Şimdi senden şunu istiyorum. İçleri dışları zaten ben öylesine gösterdim. Bunu kullanma. Dıştan gel. Örneğin bak şu kadar dıştan gelirsen daha avantajlıdır. Bak böyle bir dış var diyelim. Tamam mı? Öyle düşün. Şu anda bak aracım bak ne kadar yatıyor bak.
Bak. Dediğimi anladın mı? Artık yani bayağı bir yattı. Tamam. Ne kadar dıştansa, ne kadar dıştan gelebiliyorsan normalde o kadar gelmen gerekiyor ama burada biz şu anda sahayla alakalı bir şey yapmayacağız. Normal dıştan gel. İçeriye Apex'e doğru gel. Apex virajdaki en sert nokta senin yaklaşabileceğin en sert nokta. Yaklaşabileceğin tek yer şu anda kasanın olarak, tamam mı? İçte kaldığı için. Şu anda sen bunu biliyorsun, sonra ben Apex'i değiştireceğim. Bu amatörlük boyutu şu anda. Tamam.
Tamam.
Limit bulmayı buluyorsun. Tabii.
Resul Hocam, siz değişiklik yapmayın.
Efendim.
Ben çıkacağım o şeyi demin de göstermiştim. Bir tur beraber dönün, ben bunu da videoyu böyle tamamlayayım.
Yüksek hız mı?
Demin beraber yapıyorsun. Hem dışarıdan bunu desteklemiş olurum bu videoyu. Hiç şey yapmayın. Bir tur demin yapıyordun ya.
Aha.
Aynısını hem izleyiciler görsün hem de birlikte görün.
Tamam, olur olur.
Bir bakalım. Anlattığımız dışarıdan nasıl görünüyor?
Şimdi bu tabii.
Daha iyi anlaşılacak.
Şimdi bu yandakiler
Evet, hocamız dışarıda anlatmıştı. Bakalım o apex geçiş noktalarını limiti zaten biliyor. Çalıştığı için noktalarını. Bakalım. Evet. Az önce anlattığı noktalar. Evet, asfalt ağlıyor şu anda gördüğünüz gibi. Ben de burada bir kaçacak yer arayacağım. Evet. Bravo. Şöyle kaçayım hemen. Evet. Hocamız isteğimizi kırmadı. Görmüş olduk. Evet, doğru teknikte, doğru bir çalışmayla profesyonel bir harekette gördüğünüz gibi aracı yönlendirmek mümkün. Hocam teşekkürler. Güzel bir görsellik oldu. Var mı ekleyeceğim bir şey?
sadece şunu söyleyeceğim. Orada iki dubalara vurduk vurduk. Onun nedeni şu. Sana da anlattım. Patron bir duruma düştüğünde konuşursan beyin çizgin bozuluyor. Ben konuştuğum için sana sürekli konuşma hareketleri yaparken konuşurken beyin çizgin bozuluyor. Bir de sana doğru yönlendim baktım. Tamamen motivasyon olman lazım. Ama ilk başta şu anda limit buluyorsun.
Önümüzde.
Arkadaki adam bağırdı, çığlık attı. Umurunda değil. Sen orayı kurtar, ondan sonra açıklamasını yaparsın. Zaten patronlar da geleceği için eğitime sıkıntı olmayacak, anlayacak beni. Sen kapıyı şu anda dıştan içeriyorsun. Ve limit buluyorsun. Aynen.
Evet. Güzel bir çalışma oldu. Burada bu bölümü kapatayım ben de. Resul Hocam, emeğine sağlık.
Ne demek abicim, sen de sağ ol.
Teşekkürler. İzleyenler için.
Birazdan zaten şimdi daha bu başlangıçta öylesine bir gösterdik.
Evet.
Burada çok işimiz var. Çok teknik var.
Aynen aynen. Hani meraklılar için gelsin bu da.
Tabii tabii.